Bilmiyorum ben. Bilmiyorum ben. Bilmiyorum ben. Bilmiyorum ben. Bilmiyorum ben. Ne yaptın Ahmet?
Alkışlayın.
Ne yaptın Ahmet? Adamın gırtlağını alırım vallahi ben.
Efendim dayı?
Gırtlağını alırım, bıçaklarım vallahi.
Sen yaparsın ama biraz sabırlı olmak lazım.
Bıçaklarım adam gırtlağını alırım.
Hayır hayır. Hayır hayır.
Böyle terbiyesizlik olmaz.
Yok Mehmet abi sabırlı ol. Biraz deli dolusun biliyorum seni, biraz sabırlı ol.
Böyle terbiyesizlik olmaz.
Olmaz.
Sikerim vallahi gırtlağını alırım.
Yok yapma. Sen sabır.
Adamın gırtlağını sökerim vallahi.
Sen yaparsın.
Ne yaptın Ahmet?
Sabırlı ol ben. Sağ ol Mehmet abi. Sen ne yaptın?
Sağ olasın.
Biraz sa- sabırlı ol Mehmet abi.
Sağ ol.
Sen uyuma onlara.
Tamam.
Bugün çok öfkelisin.
Siktim çocukları.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey yok.
Bir şey olduysa ekibi top ekibi toplayalım ha.
Yok bir şey yok ya. Yok bir şey yok ya.
Mehmet abi seni kızdırmışlar bugün.
Siktim çocukları. Şurada ekmeğime bakıyorum.
Konuyu anlayabilir miyim konuyu? Ben anlayamadım.
Dört bardak çay içme yeter mi?
Yetmez.
He?
Bir dört daha lazım sana.
Dört bardak çay içme yeter mi?
Yeter tabii ki. O değil de bu konuyu anlayabilir miyim? Ben konuyu anlayamadım.
Şurada ekmeğime bakıyorum amına koyarım ha.
Ne oldu? <laughs> Para da toplayamamışsındır sen şimdi. Değil mi? Gelene kadar on beş etti mi? Mehmet abi gelene kadar on beş etti mi? Ne etti abi? Ne kadar etti? Bir görebilir miyim? Tabii daha fazla etti. Bana göstermek istemiyorsun. Çekiniyor musun peki benden? He? Mehmet abi benden çek...
Sinan, Sinan.
Me- Sen... Mehmet abi sen benden çekiniyor musun? Konsantrasyon bozuluyor dayı. Sinan abi. Bekle. Bekle dedim burada. Burada bekle, müşteri gelir dedim abi. Anladın mı? Sinan'dan da aldın. Sıradaki kim dayı şimdi? Mehmet abi. Sıradaki kim? <laughs> Ama seni iyi kızdırmışlar. Peki ne olacak bu virüs ya? Böyle çarşı hep böyle, böyle boş mu kalacak?
He.
Nasıl olacak peki? Bunun bir çaresi, bir yöntemi yok mu Mehmet abi?
Vallahi bilmiyorum ki Ahmet.
Ha?
Bilmiyorum.
E ne diyorsun peki bu konu hakkında, ne düşüncelerini bir alabilir miyim?
Bana sen sevin.
Tam ben de seni seviyorum, o ayrı bir olay. Yani bu konu hakkında ne diyorsun yani? Bu ortalık ne zaman böyle kalabalık olur yani? Ne zaman hayat normale dönecek?
Gevşek bunlar ya.
Ya
Şş. Ahmet bak bir dakika bir şey yapsana. Ee, herkes de para olduğunu biliyorum.
evet. Evet. Yani
Ama vermiyor.
e vermesin. Biz dün seninle ne konuştuk? İsteme demedim ben kimseden.
Açım.
E tamam ben sana vermiyor muyum?
E, e tamam.
Veriyorum. E vereceğim de.
Tamam.
Kimseden isteme baba.
Tamam.
Gerek yok.
Tamam.
Biz neşemize bakalım Mehmet'im. Doğru mu dayı? Keyfimize bakalım. Bize ne ki başkasından, ondan bundan. Doğru muyum dayı? Biz bize yeteriz Mehmet. Boş ver. Bir milyon rica etsem bana verebilir misin? Neden?
Vallahi.
Artık sen de vermiyorsun bana.
Ahmet. Ahmet. İşin gücün rast gelsin.
Sağ ol Mehmet'im, senin de.
İşin gücün rast gelsin.
Senin de Mehmet abi.
Az kalsın bıçaklıyordum ben.
Efendim? Yok.
Zabıtayı bıçaklıyorum az kalsın.
Ha, ne diyor dayı?
Babam diyor ki karışma kimseye diyor.
Yok, karışma zaten kimseye. Ne diyor zabıta, ne diyor sana?
Siktir git diyor bana.
Bak terbiyesiz.
He.
Olmaz. Öyle şeyler olmaz. Hayır.
He.
Olmaz. Küfür yok. Küfür etmeye kimseye kimsenin hakkı yok dayı.
Tamam.
Doğru muyum?
Doğru ya.
Ne senin ona ne onun sana. Her şey tatlı dil, güler yüzle. Doğru muyum dayı?
Ta, he he he.
İnsan değil miyiz biz burada?
He.
Sanki biz şeyiz. Neyiz?
He sanki hayvanız burada.
Olmaz öyle abi ya. Çok ayıp yani. Çok ayıp.
Ama fazla.
Tamam dayı.
Dört tane kızım var evde Allah'ıma yemin. Fazla.
Ya çocuk bir üç, bir dört. Ne her gün bir çocuk mu yapayım Mehmet sen?
<laughs> Ahmet fazla ver.
<laughs> E tamam veririz hele.
Allah için.
Tamam hele veririz.
Ahmet, Ahmet fazla ver.
Mehmet abi şimdi vermedim mi? Verdim. Biraz sohbet yine vereyim. Doğru mu?
Diyor ki bu kadar para çıkardı.
Ben ee, şeyin...
Ahmet bu kadar para çıkardı.
Bir saniye. Onlar sahteydi. Gerçek değil Mehmet'im onlar. O düğün var akşam, düğüne gideceğim diyorum. Orada atacağım sahte para.
Tamam.
He.
Canım. Ahmet. Ahmet. Şş. Allah belamı versin.
Biraz sesli konuşur musun?
Baba. Şş.
Kulağım az diyor.
Bak sana böyle okuyorum.
Biraz sesli konuş.
Bak sana böyle okuyorum. Sen benim her şeyimsin. Allah'ıma. Sağ kalbimden, kalbimden söyledim.
Şş, tamam. Ama dudakların her şeyim diyor ama sanki gözlerin...
Dudak büküp hor görmezsen sevdan dağlar delebilir. Sen hiç aşık olmadın ki sana yalan gelebilir. Azel bülbül.
Sen aşık mı oldun? Kime aşık oldun sen?
Yengene.
Kime?
Sana.
Bana mı? Bana olma, yengeye de.
Sana. Şey nerede?
Kim?
Motorla gitti ya. İsmi ne?
Ercan.
Ercan gitti mi?
<laughs> Gelecek şimdi.
Gelecek mi?
Ee, Ercan da iyi arkadaş ama değil mi dayı? yirmiliği aldım tabii sorarsın Ercan'ı. He?
Ver bir tane sigara ver.
Diyor içeride sigara içmek yok. Hayır, zabıtalar şimdi az önce geldi, ben içerken gördüler, dedi yasak.
Dişim ağrıyor, dişim ağrıyor.
Hem zabıtalar hem içeriye elbiseleri sınır, artık içeride sigara içmek yok. Seni kırmadık, birkaç gün içirdik. Artık iç, içeride sigara yok Mehmet abi. Bu zabıtalardan çektiğimiz nedir ben anlamadım ki. Biraz efkarlısın sanki Mehmet'im bugün. Neden? Mehmet abi. Çok efkarlı gördüm seni.
Para yok, param yok.
Ya şimdi sen para, tamam para verek, parada sıkıntı yok. Paranı verek senin de.
Tamam.
Ee, sen bu paradan ben senin bir lira şimdiye kadar harcadığını görmedim.
Dayı mutlu olamıyorum, mutlu olamıyorum. Dört bardak çay içtim yeter mi?
Yetmez, şimdi bir bardak da ben ısmarlayayım.
Bana bak dört bardak Ahmet, Ahmet'im benim, Ahmet, canım, Ahmet'im benim, Ahmet'im canım canım.
Yet, yetmedi.
Bak sen benim her şeyimsin.
Tamam, sen de benim.
Sikerim burada yanlış yapacak adamı.
Ya ama yok. <laughs> E peki, peki, ha, ha.
Amına koyayım var ya. İbrahim Tatlıses var ya. Boğazından tutuyor böyle. Kaldırıyor boğazından tutuyor. Sikerim bak onun gibi yaparım ha.
Peki buraya bir elinde bir e, yok Mehmet abi kızım.
Bak Ahmet beni kızdırma ha. Bak kızdırma beni ha.
Tamam Mehmet abi, özür dilerim. Mehmet abi peki burada eli biriyle sopayla girse bana saldırmaya kalksa ne yaparsın?
Döverim.
Nasıl döversin mesela, gösterir misin? Önce ne yapardın?
Döverim dayı.
Önce ne yapardın? Adama ne yapardın? Önce sopayı mı elinden alırdın yoksa direkt girer miydin? Mehmet abi.
Ahmet abi burada mı? Ahmet abi.
Karı bilmiyorum var mı canım?
Kardeşim hoş geldin.
Bilmiyorum var mı?
Ben de sana ver, vereceğim ben sana.
Bilmiyorum var mı?
Ben sana vereceğim.
Bilmiyorum var mı?
Mehmet abi.
Sakın. Sakın. Sakın.
Sakın ha. Mehmet sakın ha. Kardeşim ne yapıyorsun?
Sakın.
Abi iyiydim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Otur çay içelim.
Abi bir vergi dairesine gitmem lazım. Belki sonra gelirim.
Dönüşte gel. Bekliyorum ama.
Yukarı çıkacağım. Oradan
Tamam.
Sakın ha.
gelirim.
Sakın ha.
Görüşürüz mü?
Sakın ha.
Dayı bekliyorum ha.
Sakın ha, çok değerli bir insana.
Hadi görüşürüz.
Sak çok değerli bir sakın ha. Sakın ha. Terbiyesiz.
Ama hayır ama. Adam
Niye Ahmet vermiyor?
ama adam geldi halatı sordu. <laughs> Adam halatı sordu. Benim arkadaşım bana geldi halatı soruyor. Sen benim arkadaşıma diyorsun ki ne terbiyesiz. Bu caiz mi Mehmet abi?
Ahmet dişim ağrıyor.
Ağrı kesici vereyim mi?
Yok yok. Sigara böyle uyuşturuyorum sigarayla.
Tam sigara birazdan dışarıda beraber içeceğiz. Baş başa beraber. İçeride sigara içmek yok. Doğru muyum? Şimdi bana...
Ama soldum be.
Ha?
Soldun lan, yüzü solmuş.
He dayı be.
Yarrak gibi sigara bırakmayın ki. Lan Ahmet. Şş, Ahmet.
<laughs> Efendim Mehmet abi.
Şş, lan soldun ha.
Dayı dün gece uyumadım. Seni düşündüm.
Ha.
Seni düşündüm.
Sağ.
Sen nasıl beni gece yatarken düşünüyorsun? Ben de seni düşünüyorum. Aha zabıta. Aha zabıta Mehmet. Mehmet seni ekip arabasına koyup götürebilirler mi zabıtalar?
Lan neye götürüyor lan?
Yapamazlar değil mi dayı? Yani kaldıramazlar mı ağırsın diye yoksa?
Ama dö döverim ha.
Yok sen hayır hayır dövme yok. Hayır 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 hayır.
Ağzı yumruk, yumruk girişirim ha.
Yok Mehmet abi sabırlı ol. Böyle şey yapma hayır. Kavga yok. Kavga yakışmaz sana.
E, tamam.
Boş gezmiyor musun öyle duydum artık.
Yok ya.
Doluymuşsun. Sebep? Sebep ne? Niye dolusun yani? Neden dolusun?
Doluyum ya.
Niye dolusun?
İçime doluyum.
Ha, içine dolusun. Dışına?
Aç bir tane niye gel?
E dinleriz dayı.
Ben bir tane sigara dişim ağrıyor.
Vereceğim ama dışarıda içeceğiz tamam mı? İçeride içmek yok.
Niye köpek miyim ben?
Niye? <laughs> Estağfurullah. Köpekler mi dışarıda sigara içiyor? Köpekler bir de bir kere sigara içmez. Doğru muyum? Seninle ikimiz beraber dışarıda baş başa sigara içeceğiz. Doğru muyum? Masamız sandalyemiz var dışarıda. Baş başa oturalım içelim. Kıyamam ben sana Mehmet'im. Sen benim her şeyimsin. Biri bana yanlış yapsa ne olur burada sence? Sence ne olur biri bana yanlış yapsa?
Ya döverim ha. Bana döverim ha.
Cidden Mehmet abi sen? Kaçman değil mi? Buradan arkadan dolanıp da gitmen değil mi?
Yok yok. Ne kaçacağım ya? Ne Allah mı?
Yok kimse Allah değil aşağı.
Allah mı?
Yok kimse öyle bir şey olamaz zaten de. Yani kaçar mısın diye sordum sadece.
Yok.
Nasıl babayla aran iyi mi?
İyi.
Bir aralar sanki aranızda bir şeyler vardı babanla senin. Bir aralar aranız iyi değildi.
Biraz küstük ya.
Bir husumetlik vardı yani. Neydi Mehmet'im o?
Küstük.
Ne oldu aranızda o zaman? Ne oldu babanla o gün yani? Ne olmuştu?
Yok param yok Ahmet.
Yok babanla ne olmuştu? <laughs> Babanla ne olmuştu?
Yok param yok, param yok.
Şimdi babanla aranızdaki husumeti soruyorum. Sen param yok diyor.
Yok barış, barıştık ya.
Husumet neydi peki aranızdaki husumet?
Barıştık.
Husumet neydi? Aranızdaki husumet neydi?
Ama dilim mi arıyor?
Efendim?
Dilim mi arıyorsun? Benim dil ağzım mı arıyor?
Ne için abi?
Yok böyle ağzım mı arıyorsun?
E, yok sohbet ediyoruz abi. Yani <laughs> babanla aranızdaki husumet neydi Mehmet abi? Mehmet abi? Babanla aranızdaki husumet neydi? Öğrenebilir miyim? Ciddi bir şey soruyorum sana şu an. Mehmet abi bir şey diyor musun? Ben gidiyorum.
Yok ne diyeyim? Nereye gidiyorsun nereye?
İşim var gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Ahmet ya?
Yok gidiyorum dayı. Hadi kendine iyi bak.
Ahmet.
Mehmet abi ama gitmem lazım. Çıkmam lazım benim. Gitmem lazım. Atın nalı çıkmış onu takacağım. Tamam mı dayı? At nalı çakabilir misin? <laughs> Ne çakarsın sen?
Bir bok da ama.
Elinden ne iş gelir senin? Hiçbir şey. Sadece para toplamak gelir öyle mi?
He he he.
Elinden başka bir iş gelmez. Şöyle sana Mehmet şu süpürge al bu içeriği süpür desem süpürür müsün? Neden? Paran yok.
Yapamam yapamam param yok. Param yok.
Para versem mesela sana on lira versem desem Mehmet şu içeriği bir süpür süpürür müsün? Eyvallah Mehmet. İşin gücün rast gelsin. Bir şey diyor musun bana? Bir şey diyor musun?
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.